Mustafa Balbay, Bir Türk sorunu eksikti. Danıştay, ülkede yeterince gerilim olmadığını düşünüp iki konuyu gündemin ortasına attı: Andımız yasaklansın. Devlet madalyalarından Atatürk kabartması çıkarılsın. iki bin on üçte açılım sürecinde, jest olsun diye Cumhuriyetin onuncu yılından beri okullarda okutulmakta olan andımız, iktidar devlet gücüyle, yargı kullanılarak kaldırıldı. Tartışmanın büyümesi, M H P lideri Bahçeli'nin de A K P'ye sert çıkması, iktidara geri adım attırdı. Ancak Erdoğan, andımızın kaldırılmasını çok iddialı ifadelerle savundu. sekiz Ekim iki bin on üçteki A K P grup toplantısında şöyle dedi: her gün bal yiyerek ağız tatlanmaz. Her gün Türk'üm diyerek Türk olunmaz, her gün doğruyum diyerek doğru olunmaz, her gün çalışkanım diyerek çalışkan olunmaz. O metnin yazarı kafatasçıydı. Erdoğan, o günlerde konuyu özünden saptırıp Türkiye'nin köklerine karşı bir saldırı haline getirmemişti. Oysa Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde kültür, Türk milliyetçiliğinin özünde de ortak yurt kavramı var. Atatürk, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ahali olarak tanımlıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene, sözü kapsayıcı bir tanım. Örneğin, ne mutlu damarlarında Türk kanı taşıyana gibi ırkçı bir cümle kurmuyor. yirmi birinci yüzyılı yakalamalıyız derken, bu kavramları tekrar tekrar açmak zorunda kalmak ne acı. Danıştay neden böyle bir karar aldı? Hepimiz biliyoruz ki özellikle yüksek yargı kararlarında üç ilke geçerli: bir. İktidarın istediği karar çıkar. iki. Bu olmazsa, birinci madde geçerlidir. üç. İlk iki madde uygulanmazsa kararı veren mahkeme heyeti değiştirilir. Son olayda bunların tümünü yaşamış durumdayız. O zaman doğru soru şu, A K P neden böyle bir karar alınmasını istedi? Şu şıklar alt alta konabilir: A. M H P ile ittifak bozulursa H D P ile kurmak için. B. M H P ile ittifakı koruyup Kürt kökenli yurttaşlarımızdan daha fazla oy almak için. C. Yeni bir anayasa hazırlama sürecinin altyapısını kurmak için. D. Hepsi. Andımızın yanında öne çıkmıyor ama devlet madalyalarından Atatürk kabartmasını kaldırmayı da bunun yanına koymak gerek. Dünyanın her ülkesinde kurucu lider ortak değerdir. Gel de bunu ak gözlüklülere anlat. Erdoğan, önceki gün Suriye'deki iç savaşı bitirmekten söz etti ama Bahçeli'nin, pimi çekilmiş bomba, dediği Danıştay kararına hiç değinmedi. Kılıçdaroğlu'nun geçmişte de haklı olarak sorduğu şu soru çengeli duruyor, andımızın hangi sözcüğünden rahatsızsın? Başta vurguladığımız tarihsel boyuta tekrar dönersek. Geçmişte hem Ecevit'in hem Demirel'in birlikte çalışmak istediği bilim insanı Profesör Doktor Bozkurt Güvenç'in, Türk Kimliği, kitabında vurguladığı gibi Anadolu için, Türkiye, tanımını ilk on birinci yüzyılda Haçlılar kullandı. Anadolu'da kimlerle savaştıklarını tarihe şöyle geçirdiler, Türklerle. Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı, Siyaset Bilimi, kitabında on birinci yüzyıl için şöyle der, Türkler Anadolu'yu fethetti, Anadolu da Türkleri. on birinci yüzyılda Anadolu'da altı sekiz milyon insan yaşıyordu. Harman oldular, devletler kurdular. on birinci. on üçüncü yüzyılda iki yüz yıl boyunca doğudan Moğol, batıdan Haçlı saldırıları arasında Anadolu'da büyük acılar yaşandı.
Bu büyük acılardan on üçüncü yüzyılda, evrensel ölçekte üç büyük hümanist doğdu: Mevlana, Hacı Bektaş, Yunus Emre. Böylesine zengin ve derin bir tarihten gelip, Türk sözcüğünü nasıl saklayalım diye tartışmak. Yunus diliyle sormak gerekirse, herkes birbirine engerek. Bize düşman ne gerek?